Şubat ayındayız. Çok hızlı kısa kısa kontrol yapacağım. Bal durumuna bakacağım. Ana arı var mı yok mu? Ona bakacağım. Gerek varsa besleme yapacağım ama galiba bu arada beslemeye gerek yok. Bu araya bir de ham petek girmeyi düşünüyorum. Hem de plastik petek, yurt dışından aldım onu. Bakalım kabartacaklar mı? Havalar iyi gidiyor. Aslında yine soğuklar yapacak ama birkaç gündür güzel. Yine kar yağmadı buraya. Burası sahil kesimi. Trabzon. Yani iklimler Akdeniz iklimine benzemeye başladı. Bakalım durumu neymiş arımızın. Güzel, duvar çerçevesi duruyor. Bu da güzel. Kasım ayından beri hiç çerçeve çekmedik. İlk defa çekiyoruz. Evet, arı uyarı veriyor burada. İğnelemedim ama diyor, iğneleyebilirim hemen. <laughs> İn bakayım. İn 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 in.
Bu arının stokları bayağı yerinde. Bu araya ben bir ham petek gireceğim çünkü kızılcık açtı, mimoza da açtı. Güzel polen geliyor. Bir tane ham peteği verip ona tamamlarım bunu. Ha, bu çerçevede yumurta var. Polen de var, yumurta da var. Demek ki ana arı sağlam. bir, iki, üçüncü çerçeve. Bu çift katlı kışlattığım arı da kıştan çıktı. O da güçlü bayağı. Sabit arıcılık yapıyorum ben. Duruma göre değerlendirme yapacağım. Evet, kapalı yavru. Kapalı yavru, etrafında da açık bal. Çok güzel. Ana arıyı da gördüm. Bu çerçevede. Bu taraf komple yumurta. Bu tarafta larvaya dönmüş. Ana arı da burada geziniyor. Evet, maşallah. Ana arıya Zarar vermeyelim. O zaman daha çerçeve çekmeyelim. Arının rahatını bozmayalım. Evet, son yumurta bu çerçevedeydi. Bu ikisi zaten stoklu. Şimdi bir deneme yapalım. Bakalım plastik çerçeveyi kabartacak mı? Bunu yurt dışından aldım. Üzerine bal mumu eritip sürdüm. Siyah bir çerçeve. Bir arkadaşın videosunda izlemiştim. Bu e, Y şekilleri var bu gözlerin. E, bir böyle, bir de ters Y. Bu şekilde olması gerekirken onun aldığı petekte bu yan duruyor. Yani Y'ler şu şekildeymiş. O yüzden arı kabartmamış. Fakat bunda dikkat ettim. Bunda düzgün. Normal arı nasıl örüyorsa aynı o şekilde. Bal mumunu da sürdüm. Bu eski bir tıraş fırçası vardı. Onunla beraber sürdüm. Bakalım kabartacak mı? Bu arının gücü kuvveti yerinde. Stoğu da var. Beslemeye gerek dahi yok bu arıyı. Bunu bir hafta sonra bakarız. Petekte ne yapıyor, ne ediyor diye. Evet. bir, iki, üçüncü çerçeve. Hah, bu arada herhangi bir şey yapmaya gerek yok daha. Bu arı güzel gidiyor. Bu arı bu şekilde giderse Mart ayında kata da çıkar. İnşallah aç kalmaz. Kalsa da zaten besleme yaparım. Aç bırakmam onu ya. Ben burada sabit arıcıyım. Herhangi bir yere taşımıyorum arılarımı. Yani bu arılar burada, bu takım arı. Kestaneye çalışıyorlar. O yüzden güçlü olsalar da daha iyi benim için.
Bu arılar dört çerçeve beş çerçeve kışa girdiler. Yanlarında bölme tahtası vardı ve yemlik. Sonra bölme tahtasını aldım. Ham çerçeve girdim. Boşlukları doldurdum. Boşlukları ham çerçeveyle doldurdum. Yani arıyı sıkıştırmadım arıyı. Bir de böyle denedik. Evet, bu aralarda da Kasım ayından beri hiç çerçeve çekmedim. Arı huysuzlanabilir. Yemliklere arı boğulmasın diye boş fındık koymuştum. O da mumlamışlar onları. Şimdi bakalım. Evet, başlamışlar yavaş yavaş açıp tüketmeye. Ama yine de bal durumu iyi. Güzel. Geçen ay Ocak ayında oksalik asit yapmıştım. Bu ayda da hem besleme hem de çerçeve gireceğim. Mart ayında ise yoğun polen gelir zaten. Arının daha duracağını zannetmiyorum. Bu polenli çerçevesi. Bunda yumurta yok. Ah, diğer çerçevede ana arıyı gördüm. Hmm. Ana arı burada.
Evet, bu çerçevesi yumurtalı. Güzel. Bu arı daha yeni yumurtaya geçmiş. Diğerinde kapalı yavru var. Bu arı daha yeni yumurtaya geçmiş. Bunda yumurta var mıydı? Yok, bunu ana arıya hazırlamışlar. Bunu stokludan bir öne koyayım. Bunu kabartırlar. Bu stoklu. Evet. Bunları da bu şekilde işletmeyi düşünüyorum. O kabardıkça ben bir içeri atacağım bunu. Bu mevsimde koyu şurupla beslemek daha iyi. Çünkü arının şurubun suyu düşürebileceği hava sıcaklığı her zaman yok. Bu inver şurup, bunu hazır aldım. Bu bozulmaz. Evet.